Herkese merhaba arkadaşlar. Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Fatih. A Y T Fizik Elektromanyetik İndüksiyon Ünitesi Yüklü Parçacıkların Manyetik Alanı ve Elektrik Alanındaki Hareketi konusuyla devam ediyoruz. Ee, bir, bir ortamda hem elektrik alan hem de manyetik alan bulunuyorsa arkadaşlar, e, oradaki kuvvet miktarını bulmak için, e, şu bağlant-, bağıntıyı kullanıyoruz arkadaşlar. Bu bağıntıya biz Lorentz kuvvetleri diyoruz. E, ve aslında nereden geldiğine bakacak olursak F eşittir neymiş? Q çarpı E artı Q çarpı V çarpı B'ymiş arkadaşlar. Bu zaten elektrik, e, ve manyetik, hem elektrik alan hem manyetik alan bulunduğu için her ikisinin toplamı biçiminde düşünebilirsiniz arkadaşlar bunu. E, ve, e, bu, e, buna ek olarak bir de bilmemiz gereken elektrik motoru ve dinamo konusu var arkadaşlar. Elektrik motorundan biraz bahsetmiştik. Neydi? E, torku kullanarak, şurada oluşan torku kullanarak arkadaşlar, e, bu ak-, üzerinden akım geçen, üzerinden akım geçen, e, bir telin tarafları arasında, e, biliyorsunuz ne oluşuyordu? Bu manyetik alandan ötürü bir kuvvet oluşuyordu arkadaşlar. Şuradaki mıknatıslardan ötürü. Taraflar arasındaki, e, bunun torku yukarı doğru olacak, bunun torku aşağı doğru olacak sayfa düzlemine göre. Bu torktan ötürü ne yapıyordu arkadaşlar? Bu motor dönmeye başlıyordu ve şuradan işte çarklılara bağlı, çarklılar da işte atıyorum tekerleği döndürüyordu arkadaşlar. Ee, buna biz elektrik motoru diyoruz. Bunun tam tersini yapan şey de, yani ben bu telleri buradan döndürürsem de ne olacak? Ee, bir elektrik alanı oluşacak arkadaşlar. Ee, bir indüksiyon akımı, e, oluş-, oluşturacak bu bana. Ve bun-, bunu kullanarak da biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Santrallerde elektrik üretiyoruz. Yani ma-, motoru, e, normalde elektrik verirsem motoru hareket enerjisine dönüştürüyorum. Yani mekanik enerjiye dönüştürüyorum. Ama ben mekanik enerjiyle, e, bunu harekete geçirirsem o zaman da ne yapabiliyorum? Elektrik depolayabiliyorum arkadaşlar. Buna da, e, bu konuda bizim, e, bize yardımcı olan şey de biraz önce işlediğimiz, yani bir, bir önceki konularda işlediğimiz indüksiyon akımı arkadaşlar. Ee, yani tam tersini yaptığımızda mekaniği elektriğe, elektriği de mekaniğe dönüştürebiliyoruz. Bu motor sayesinde arkadaşlar. Elektrik motoru ve dinamo bu işe yarıyor. Elektrikle yüklü X parçacığı düzgün manyetik alanın bulunduğu bölgeye manyetik alana dik doğrultuda, elektrikle yüklü Y parçacığı da elektrik alanının bulunduğu bölgeye elektrik alana dik doğrultuda belirli bir hızla giriyor.
Bu, par- bu parçacıklarla ilgili aşağıdaki yargılardan hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. X'in hızının büyüklüğü artar. Manyetik alanın hıza bir değişik hıza bir etkisi yoktu hatırlarsanız. Sadece yönünü değiştiriyordu. O yüzden hızla ilgili bir e, katkısı bulunmaz parçacığa. E, X parçacığı bu alanda düzgün çembersel hareket eder. Doğru. Yönünü düzgün çembersel hareket olarak değiştiriyor olabilir arkadaşlar. E, Y'nin hızının büyüklüğü artar. Y bakın elektrik yüklüymüş ve elektrik alana giriyormuş. Doğru. Y'nin büyüklüğü artar. Ee, Y parçacığı bu alanda düzgün çembersel hareket eder. Hayır, ne yapar arkadaşlar? Yaklaşır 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 sonunda düşer arkadaşlar. Ee, çünkü e, düzgün çembersel hareket edebilmesi için ma- e, manyetik alanda manyetik yüklü bir e, parçacık olması lazım. Cevap Ceyhan. Bir proton sayfa düzlemine dik içeriye doğru yönelmiş B manyetik alanının ve sayfa düzlemine dik olarak yerleştirilen yüklü levhanın bulunduğu sürtünmesiz bir ortamda şekildeki gibi e, yörüngeyi izliyormuş. Protonun ekran üzerinde O noktasına çarpabilmesi için aşağıdakilerden hangileri tek başına yapılmalıdır demiş. Elektrik alanının şiddetini azaltmak. Elektrik alanının şiddetini azaltmak ne demek arkadaşlar? Bakın bu artı yük, artı eksi artı eksi. E, bu artı yüklü olduğu için e, elektrik akımının yönünde hareket etmeye meyleder. O yüzden elektrik alanının şiddetini azaltırsak normalde e, burada düz devam ediyorken elektrik alanının şiddetini azalttığımızda ona aşağı doğru etki eden bir kuvvet, yani elektrik alandan ötürü etki eden kuvvet yok olacak. Yani yukarı doğru bir e, kuvvet etki etmeye başlayacak aslında. Yani aşağı doğru bir kuvvet yok olduğu için aslında e, bileşke kuvveti yukarıya doğru etki etmeye başlayacak. O yüzden bu tek başına yapılabilir. Elektrik alanı şiddetini arttırmak, hayır. Elektrik alanı şiddetini arttırırsam zaten elektrik alandan ötürü aşağı doğru hareket etme meyili vardı. O yüzden daha da aşağı doğru hareket edecek. Şöyle olacak. Diğerinde böyleydi. Manyetik alanın şiddetini arttırmak. Manyetik alanın şiddetini arttırırsam da arkadaşlar ne olacak? Ee, bakalım manyetik alanın yönü ne tarafmış? Parmağımla sürati gösteriyorum. Ee, ve dört parmağımla da manyetik alanın yönünü gösteriyorum. Manyetik alan yukarı doğru etki ediyor demek ki buna. Ee, ve manyetik alanın e, normalde dengelenmiş bir şekilde devam ediyor yoluna. Ben manyetik alanı arttırırsam e, yukarı doğru etki eden manyetik alan kuvveti artacağı için bileşke kuvvet daha yukarıya doğru e, etki etmeye başlayacak. O yüzden yönünü değiştirmiş olacak yine arkadaşlar yukarıya doğru. Bu da sayılır. E, cevabımız bir ve üç. Aşağıdaki şekilde basit bir alternatörün yapısı görülmektedir. Alternatörün ne olduğundan daha sonra tekrar bahsedeceğiz arkadaşlar. Alternatör, alternatif enerji, alternatif elektrik üreten, alternatif akım üreten e, cihaza diyoruz. Bu düzenekte iletken çerçevede bulunan indüksiyon elektromotor kuvveti niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Mıknatısların Mıknatısların arasındaki manyetik alanın büyüklüğüne bağlıdır. Manyetik alanla alakalıdır. Tel çerçevenin manyetik alan içindeki alanına bağlıdır. Tabii ki bağlıdır. Tel çerçevenin dönme hızına yani frekansına bağlıdır arkadaşlar. Ee, burada üçünün de doğru olduğunu söyleyelim. Ee, cevabımız Edirne. Dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden işlediğimiz konunun sorularını çözmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.